Ve devam edelim bültendeki diğer gelişmelerle ki bir canlı yayın konuğumuz var. Diyarbakır'a gideceğiz. Öyle ki Diyarbakır'ın suç oranı en yüksek ilçesi olan Bağlar ilçesi Muradiye Mahallesi'nin muhtarı Dilek Demir. Canlı yayında konuğumuz olacak. Kendisi Diyarbakır'ın ilk kadın muhtarı. Hemen hoş geldiniz diyelim kendisine. Dilek Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk.
Evet, sizinle ilgili pek çok haber gördük sosyal medyada da. Özellikle iki dönemdir muhtarlık yaptığınızı biliyoruz. Diyarbakır'ın tek kadın muhtarısınız.
Evet.
Peki biraz kendinizden bize bahsedebilir misiniz? Kaç yaşındasınız? Evli misiniz? Çocuklarınız var mı? Aynı zamanda tabii ki muhtar olmaya nasıl karar verdiniz? Biraz da bundan bahsedelim.
Ben Diyarbakır Bağlar Muradiye Mahallesi muhtarıyım. Yaklaşık 2 dönemdir muhtarlık yapıyorum. 8 yıldır. Muhtarlığım ve muhtarlığım süresinde ben bekar bir anneyim. 2 tane oğlum.
Hı hı. Evet, sanırım Dilek Hanım'la bağlantımızda bir sıkıntı var. Hemen bağlantıyı sağlıklı sağlamaya çalıştıktan sonra yeniden kendisinden görüşlerini alacağız. Dediğimiz gibi Diyarbakır'ın suç oranının en yüksek ilçesi olan Bağlar ilçesi Muradiye Mahallesi'nin muhtarı Dilek Demir. Kendisi de az önce belirtti, iki dönemdir muhtarlık yapıyor. Özellikle tek kadın muhtar olma özelliğini taşıyor. Şu ana kadar 4 ödül aldı Dilek Demir. Önemli işlere de imza attığını biliyoruz. Özellikle çocuk yaşta evlenerek geldiği mahallenin muhtarı olmuş kendisi. Aynı zamanda 80 kızı da çocuk gelin olmaktan kurtarmış Dilek Hanım. Önemli işlere imza attığını biraz sonra kendi de anlatacaktır bize şüphesiz. Özellikle de Dilek Hanım yaptığı çalışmalarla da birçok kişiye örnek olan bir isim. 4 çocuk annesi. Özellikle Muradiye Mahallesi'nde 8 yılda neler değiştiğini de soracağız kendisine. Evet Dilek Hanım, duyabiliyor musunuz?
Evet, duyuyorum sizi.
Evet, buyurun devam edebilirsiniz.
Diyarbakır Bağlar Muradiye Mahallesi muhtarıyım. İkinci dönem muhtarlık yapmaktayım.
Hı hı.
8 yıldır muhtarım. Bekar bir anneyim. 2 oğlum, 2 de kızım var. Hepsi üniversiteyi okudular. Sınavlara girdiler, KPSS sınavına.
Hı hı.
Atama bekliyorlar. Çocuklarımın yanı sıra mahallemin hepsi benim evlatlarım. Ben Dilek Anne olarak, muhtar olarak değil, Dilek Anne olarak hizmet veriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle şimdi Bağlar Mahallesi de bildiğimiz kadarıyla suç oranının en yüksek olduğu yerlerden biri ilçe, Bağlar ilçesi baktığımızda.
Evet.
Peki kadın muhtar olmak zor mu orada?
Kadın muhtar olmak yani muhtarlığımın ilk 2 yılında biraz zordu.
Hı hı.
Ama hani şimdi yok. Şimdi zorluğu bizim için kalmadı. O 2 yıl evresinde de zorluğu neydi? Burada, burası Güneydoğu.
Hı hı.
Burada muhtara, kadın muhtara alışkın yüzler yok. Yani burası sürekli deyim yerindeyse erkek egemenliğinin kat kat ziyade olduğu bir bölge. Burada gözler alışmış erkek muhtarlara. Onun için de kadın muhtar ilk başlarda tuhaflarına gidiyordu.
Hı hı.
Ama şimdi Dilek anneyi benimsediler tabii ki. Annelerinin yerine koydular, ablalarının, kız kardeşlerinin yerine koydular. Çok seviyorlar Dilek anneyi. Yani nasıl çalıştığımızı görüyorlar. Özveriyle, canla başla onlar için mücadele ettiğimizi görüyorlar. Bunun için de çok rahatlıkla muhtarlığımıza devam ediyoruz.
Hı hı. Peki nasıl karar verdiniz muhtar olmaya Dilek Hanım?
Evet.
Yani aileniz, çevreniz ne dedi ilk ben muhtar olmak istiyorum dediğinizde?
İlk başlarda zaten mahallem olsun, çevrem olsun bana muhtar lakabı takmıştı. Muhtar geldi, muhtar abla, muhtar aşağı, muhtar yukarı. Bir de mahallenin sıkıntıları olduğu zaman muhtarlıktan önce koşuyordum onların muhtarlık sıkıntılarını gidermeye. Bir elektrik kesintisi olurdu, su kesintisi, bir kişiye maaş bağlatılacak, koşturuyordum. Bunu görüyordular. Bir gün bir ay kalmıştı 2014 seçimlerine. Bir ay kalmıştı. Arkadaşlar mahalleli dedi ki, muhtar abla dedi, valla dedi seni sürekli muhtar abla diye çağırıyoruz. Var mısın bunu birlikte hayata geçirelim, gerçekleştirelim? Valla dedim bilmem ki bir çocuklarıma, aileme danışayım. Onlar nasıl karşılar? Eve gittim, aileme söyledim, çocuklarım gayet çok güzel karşıladı. Olur dedi anne, biz de yanındayız, seninleyiz. Ne yaparsan seninle birlikte hareket ederiz. Ve ben o günden sonra bir ay kalmış koşturmacayla girdim giriştim. Bir ay içerisinde çalmadık kapı, girmedik esnaf.
Hiçbir yer kalmadı. Tanıyan, tanımayan da tanıdı. Yani artık seçim günü 6 erkek rakip karşımdaydı. Tek başına bir kadındım. Ve onlara 1500 fark attım. Ben bile şaşırdım. Nasıl oldu bu böyle? <laughs> Diyarbakır, Bağlar ve gerçekten burada kadına baskı biraz daha ziyade.
Hı hı.
Onun için gerçekten biz şaşırdık. Yani ikinci dönem oldu. Yerimden bile kalkmadım. Hiçbir propaganda yapmadım. Gerçekten bu defa 2500 fark vardı. Yani 2500 oy aldı.
Zaten artık mahalleli sizi çok sevmişti ve bunun için de artık diğer dönem çalışmanıza, yani seçim çalışması yapmanıza gerek kalmadı.
Evet. Herkes
Zaten direkt sizi seçtiler.
kesinlikle. Bir yerden sonra gerçekten hani insanlar seni benimsiyor. Halk seni benimsiyor. Çalışkanı biliyorlar. Onlar için gerçek manada mücadele edeni biliyorlar.
Hı hı.
Görüyorlar yani. Gerçekten halkı kandıramazsın. Görüntüyle halkı kandıramazsın. Seçim günü kapı çalarak olmaz bu işe. Olmaz. Her zaman olmalı yani.
Kesinlikle. Biz de size teşekkür ediyoruz.
Her zaman.
Çok özverili çalıştığınız için başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür. Ben de çok teşekkür ederim.
Maalesef daha konuşacak çok şey vardı ancak süremizin de sonuna geldik. Tekrar başka bir yayında yeniden görüşmek üzere Dilek Hanım.
İnşallah, inşallah. Ben de çok memnun oldum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok çok sağ olun, bizleri konuk ettiniz. Allah daha güzel yerlerde daha güzel hizmetler vermeyi hepimize nasip etsin.
Teşekkür ederiz. Evet, Diyarbakır Bağlar İlçesi Muradiye Mahallesi Muhtarı Dilek Demir bizimle birlikteydi.